Hayatımı mahvettin, Kara Danvers.
Kara!
Ah, ah,
Yanıyorsun. Ah, ah.
ah, ah,
Y- yanıyor olmandan rahatsız bir halin yok gibiydi.
ah. Beni kurtarmana gerek yoktu.
<laughs> Sen az önce gökdelenden düştün. Orada olmasam yere yapışırdın diye tahmin ediyorum.
Hemen şehre dönmem gerekiyor.
Tamam. Na- nasıl yani? Bu yeniymiş. İmkansız benim sanıyordum. Ha, bunu nasıl yaptın?
Ben süper kızım.
Kimim dedin?
Affedersin, şey oldu. E, o çığlık yüzünden biraz e, dengem bozulmuştu da. E, sen beni nasıl kurtardın?
Şey, ben, ben, ben pencereden düştün ve ben de ben de seni yakaladım. Sonra da koşarak buraya getirdim. Bunu yapmak istememiştim ama hızımla ilgili çalışma yapıyordum. Sanırım sandığımdan da hızlıymışım.
E, evet, evet ama ben... E, sen kimsin?
Ben Flash.
Kimim dedin?
Fa e, kim olduğumu bilmiyor musun yani?
Bilmeli miyim?
Peki ya Green Arrow? Black Canary? Firestorm? Atom? Zoom?
Üzgünüm.
Benim kadar üzgün olamazsın. Merhaba. Ben Barry Allen, yaşayan en hızlı adamım. Ayrıca yanlış dünyada olduğumu sanıyorum ve galiba yardımına ihtiyacım var.